Türkiye'nin önemli hububat üretim merkezlerinden Edirne'de buğday hasadı başladı. Yaklaşık 1 milyon 300 bin dekar buğday ekili arazi biçer döverlerle hasat ediliyor. Edirneli üreticiler bu yıl verimlerin oldukça iyi olduğunu ifade ettiler.
Verimimiz 400 ile 550 arası, 600 olan da vardır. Biz şu anda 400 ile 500 arası biçtik. Bazısı kök boğaz attın mı diyor, atanınki de yatmış. Bazısı çok gübre attı diyor. Çok gübreyle alakası olabilir. Bende çok var yatık. Yatıklardan 400 kilo aldım ben. Tarttım yani. Bereket versin.
Allah'ın izniyle biçiyoruz. Verimlerimiz iyi, normal. 400 civarı. Genel olarak normal yani. Buna şükür diyelim yani.
Bugün ekin hasadını yapıyoruz. Verimlerimiz çok şükür güzel. Fiyatlarımız da biraz daha iyi olsaydı daha iyi olabilirdi. Yine de verimlerden dolayı kurtarıyoruz diye düşünüyoruz. Bakalım kısmet nasip diyoruz her şeyi. Devlet büyüklerimize zeval gelmesin. Ekin parasıyla Allah kısmet ederse düğün yapacağız.